Sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Minecraft Survival oynuyoruz. Survival diyorum ama Minecraft'ta dünya açtım, şimdi oynayacağız. Ben birazcık ağaç indireyim. Ağaç indireyim. Hatta hızlandırabiliriz. 3, 2, evet. 5 tane ağaç indirdim. Şimdi bakın her yerde taş, kömür, çakıl gibi şeyler var. Burada şimdi birazcık demir arayacağım. Ben taş arayacağım. Taş arayacağım ne ya? Her yer taş zaten. Kömür toplayacağım. Maden bulacağım. Bakın hatta şurada. Bakın şurada demir var hatta. Onu alacağım. Ben birazcık gelişip geliyorum. Hatta taş eşyaları alıp geliyorum ben. Bay bay. Ve arkadaşlar şimdi fırın toplamı 7 tane varmış. Böyle oldu. 7 tanesini pişireceğiz. Birazcık daha kömüre ihtiyacımız var. Acaba kömürler nerede? Hemencik toplayayım. Evet arkadaşlar, onlar pişerken siz de abone olmayı unutmayın. Şu an pişmesini bekliyorum. Sonra bekliyorum. Pişince ben gelirim. Evet arkadaşlar, demir eşyaları da geçtim. Birazcık demir topladım, hatta şurada da varmış birkaç tane. Ben onları da topladım ve şimdi gidiyorum. Birazcık köy falan arayacağım. Köy bulamazsam işte açarım kaydı. Ben birazcık köy arayayım da. Ondan sonra görüşürüz. Ben birazcık köy bulup geliyorum. Hadi. Ve evet arkadaşlar. Bye bye. Videomuz bu kadardı.